Ana kederi. Doğa ananın elini öpmeye gittim. Bakışlarında talan edilmişliğin hüzünlü isyanı vardı. Sandığından sakladığı papatya kokulu anılarını çıkardı. Teker teker okşadı her birini. Sanki elinden alacakmışım gibi yan gözle beni süzdü. Yok güzel anam, korkma, senin hatıraların evlatlarındır. İnsanım. Maalesef insanımsılar ile aynı türden. Nasıl kıydılar sana? Sökerken ciğerlerini kökünden, yürekleri titremedi mi? Betonun kapitalist hakimiyetine yenik düştük anacığım. Önce dallarımızı kırdılar. Onlar kuruyan dallardı dedik. Kapadık gözlerimizi, sustuk. Yüreğimizin acıyan yerini tehdit ettik. Bu sefer motor sesleri yayıldı dağlarından ovalarına. Keskin dişli canavar yerken her parçamızı acıdan tutuştu yüreğimiz. Acımak yok, yıkın, yakın dediler. Feryatlarımızı kulak ardı ettiler. Yandık her güzelliği önümüze seren güzel anam. Yandık ki, nasıl yandık? Ölen yok çok şükür dediler. Her biri can parçası olan evlatlarını öldürdüler. Merhameti unutup toprağını zehirlediler. Oysa ne güzel renkler açıyordu kırmızının maviye, mavinin yeşile, yeşilin sarıya yoktu husumeti. Çok renk, çok anlam bunu biliyorlar ve dostça açıyorlardı. Soldurdular renklerini. Sen karalar bağladın, onlar avuçlarını ovaladı. Ah be anacığım, sen de is, onlar da banknot kokusu, sen de keder. İnsanımsılar geleceklerindeki kederden bir haber. Ah be anacığım, sen de is, onlar da banknot kokusu. Sen de keder, insanımsılar geleceklerindeki kederden bir haber.